Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüya'nın Hayal Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar Tower of Hell videosu çekiyoruz. Bugün yanımızda Duolingo abimiz, Nisa ve Lupin arkadaşım. <laughs> Adını unuttum kız. Söyle. O zaman başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben bana Duolingo dedi ama ben aslında Elif'im yani.
Yemin et, hiç kimse zaten Lucky'den anlamamıştı.
Çok iyi hayal.
Asya.
Aa!
Arkadaşlar bugün Tower of Hell'de RB eventi yapıyoruz. Mükemmel söyledim bu arada.
RB Battle.
RB Battles. RB event.
Ben onu bitirdim ya.
Yemin et, hiç kimse bilmiyordu zaten halodan.
Bitirince ne yapıyor?
Yemin et. Ha.
Bitirince bir şey vermiyor.
Bandaj mı? <laughs> Bandaj ne alaka lan?
Bed değil mi o bed? Tamam işte.
Badge. <laughs> Bandaj.
Bed.
<laughs> Badge. Onun adı Badge bir kere. Bandaj değil.
Ömrümün sonuna kadar bandaj kullanacağım. Bunu asla unutmayın.
<laughs> Tamam. Merhaba Bandaj abi, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
En son benim de olduğum Tower of Hell videosu.
<laughs>
Ay. Salak mısın? Salak mısın Cemile?
Evet ya. Bu aralar bu salak mısın Cemile'yi çok kullanıyorum ben. Neden acaba? Salak mısın Cemile? Cemile.
Yoksa evine Cemile mi girdi?
Evime Cemile gelmiş olabilir belki.
Ben de Elif'te
Ne?
Ne? Yoksa evine Tower of Hell'deki evine bırakır
Olabilir. <laughs> Ne oldu? Ben kör müsün? Acaba salak mısın Cemile?
Bakıyorum, arkama bakmıyorum.
Tam şu an pro olduğumu anladım diyecektim. Ve öldü. <laughs> O sırada şöyle aşağı düşerken. Dınının, dınının, dınının. Bir şey diyeceğim, o halolar o yarımları ne ara geliyor? Ne zaman geliyor yani?
Ne zaman geliyor derken parkı var ya.
Ha?
Onun bir üstünde vardı. Oradan alabiliyor.
Ya yapacağım da mesela Elif'te bir tane var.
Ben de olabilir.
Senin düştüğün parkur var ya.
Ama burada iki tane parkur var. Ama burada iki tane parkur var.
Yo bak bir tane yukarıda da var.
Onunla çıkınca yukarı alabiliyor musun beleşi? Anlamadım, neyse. Neyse boş.
Ya bak şu hem sağda hem solda var ya.
Hı.
Bir de ortada bir. Onların bir tanesini tamamlayınca yani hani sağda mesela atıyorum iki tane parkur var. Onu tamamlayınca iki tane daha veya bir tane parkur var. Bir parkur var. Onu da tamamlıyorsun. Sonra bitiş yerinde
Ha, bitiş yerine gitmem lazım. He.
Hı?
Tamamdır. Anladım abi. Allah razı olsun abi.
Bir dakika.
Duolingo abi.
Ya abi ben yine öldüm. Ne?
Ha, düşüyordum. Yay! Yani kaç parkur var? Aa, bitirmişim lan.
Abi yine aynı. Tövbe estağfurullah. Ben
Oley, aldım bir tanesini sanırım.
yanlışlıkla söyledim arkadaşlar.
Burada böyle taç gibi bir şey var. Onu mu almam gerekiyor? Tıkladım.
Evet.
Ha, mor geldi.
Ben de şimdi bitiriyorum inşallah.
Ben mor olanı aldım. Şimdi şey, en baştan tekrar geliyorum.
Gel yeni kardeşim.
Abi çıksana ya.
Vallahi.
Bandaj.
Bu arada yukarıda iki tane parkur var.
Wow.
Wow, bitirdik.
Ne yapıyor ya? Şam yam ya şam yam ya. Şam yam ya e e vaha vaha e e şam yam ya şam yam ya.
Antep'in.
Wow, geçtim birinciyi. Oha, bir de yanlarda da farklı parkurlar var.
Oğlum bu bana yine mavi verdi ama bu bana yine mavi verdi.
Ana.
Dayı bir tık daha. Elif yandaki parkurları yapacağız.
Hı.
Ben onu yaptım yine mavi çıktı. Neyse abi.
Benim de büyük ihtimalle sadece mor verecek.
Antep'in.
Ha, düşüyordum. Wow.
Yok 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 yok.
Kapıyı açıyorum.
Wow. Hangi kapak? Ne oluyor be? Bir şey diyeceğim, ben ikinci yarıyı da alıyorum. Yarı ya da değil.
Ben yapamadım abicim ben.
Ben bunu da aldım. Şimdi aşağı atlıyorum. Bu kaldı böyle. Hı.
Şöyle mükemmel bir.
Şimdi bir yarım daha kaldı. Onu da bitirince üçü de olmuş olacak. Ne oluyor lan? Ya lütfen kız, çok kötü oluyor. Elif. Elif. Elif bir şey diyeceğim. Kısar mısın? Elif. Vallahi. Ama komik değil cidden, yapma. Ay öldüm de yanlışlıkla. Bir daha yaparsan sen bir mas. <laughs>
Hmm.
Ya yeter cidden.
Ya nasıl bize ses geliyor ya? Ben
Aynen aynen.
Aynen kanka.
Eller gibi geliyor.
Ya buraya nasıl geçeceğim ben burada?
Bilmiyorum. Zıplayınca ölüyorsun. Geçemeyince ölüyorsun.
İsa geçiyordu orayı.
Ölüyorsun ama. Nisa gel bana yardım et.
Neredesin?
Dur.
Dayı lütfen seni.
Ha. Ha.
Lan neredesin?
Abi bugün kandil bu arada. Kandiliniz mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek.
Regaib kandili ya.
Ramazan.
Ramazan kandili, Ramazan bayramı değil.
Ramazan bayramı değil ya. Var ya işte bir tane adam.
Onu biliyorum. Tamam. O işte. Regaib kandili.
Ya abi nasıl geçeceğim?
Nisa neredesin?
Lan neredesin? Neredesin?
Şey mavili kısma gel mavili.
Mavi.
Bağırıyor, geliyor bağırıyor.
Gel. Kurtarıcımız Nisa geliyor.
Yan taraftaki de.
Mavi kısım işte, gel buraya. Aa, buradan nasıl geçeceğiz?
Yet kemerleri.
Daha oradan geçemiyorsun. Bize nasıl yardım edeceksin?
Yiyeceğim bir dakika, tamam ben yapıyorum.
He, çok yapıyor kesin.
Yaparsam.
Birazdan zor olacağım ama neyse. <laughs>
Yaparsam rüya sana
Ay, oldu canım, başka?
Başka bir de
Kredi kartımı da vereyim mi? Al kızım kredi kartı. Allah Allah.
Ya Allah rızası için.
Yemin ederim yeter. Yeter, seni aşağı atarım buradan, yeter.
Girl.
Bir şey diyeceğim, bu videoyu çektikten sonra şu Elif oynadığın bir tane oyun vardı ya senin, merdivenli. Onu oynar mıyız?
Oynarım.
Step Steps olanı. Arkadaşlar bu arada Step Steps videosunun da gelmesini isterseniz onu da çekeriz.
Siz nerede takıldınız?
Ha, burada geçemiyoruz. Ha bak geçebiliyormuşsun. Sen zor oldun şimdi.
Abi bizim ölme sesimiz neden yankılanıyor?
Ne bileyim ben.
Benimki yankılanıyordu. Benimki yankılanıyordu.
Ben
Kapattınız mı?
Aa ben mallık yaptım.
Kapatamam, ben dehşetini çok severim.
De.
<laughs>
De. De de. Hayır. <laughs> Elif'le kaderli, Nisa ile Elif'le kaderlerimiz aynıymış. Aynı yerden aynı yerde öldük. Ölmedik de düştük gerçi.
Ya yeter yeter yeter.
Yeter yeter yeter.
Ve sonrasında.
Şule.
Efendim.
Sana bandaj geldi mi çocuğum?
Bandaj geldi.
<laughs> Sinir bozuldu. Bandaj. Bir şey diyeceğim. Orada mısınız hala? Değilmiş.
Buradayız buradayız.
Hayır.
Hayır, o anlamda değil. Şeyde burada mısınız? Parkur kısmı. Ha, geldiniz. Şule gelmeye çalışıyordu. Nisa da geliyor inşallah. Ölmezse orada. Ha.
Kantinin tosta yaptığı kantinci.
Hayır, kantinin posta yaptığı müdür.
<laughs>
Ya,
Müdürün tosta yaptığı kantin. Bir şey diyeceğim. Müdürün tosta yaptığı kantin olmasın o?
Posta yaptığı kantin de lan.
Wow, ne kadar zeki. <laughs> Kantincinin müdüre yaptığı tost. Şükür.
Rüyana öğreniyorum.
Wow. Haydi, haydi alfabeyi öğrenelim. A, B, C.
D, E, F, G, H.
Yumuşak G, E, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z. Wow. Şuradan çıkamıyorum. Neden? I want to.
Ortada dört.
Bir şey diyeceğim. İngilizce seviyeniz kaç sizce?
Ne?
İngilizce seviyesi.
Seviye ne?
İngilizce seviyeniz kaç diyorum. Sağır mısınız çocuğum?
Senin kaç?
Benim C1.
C1 mi?
Evet.
Benim
Geçen bir test yaptım, C1 çıktı. Hocam bir şey değil mi? İngilizce hocamla benim İngilizce seviyem aynı çıktı. Wow.
Benim B2.
Aynıyız benim de.
Nisa senin kaç? File senin B2 mi?
B2.
File senin B2 mi?
Evet.
Wow.
Bir de olabilir.
B1 olabilir.
B1 kitap vermişler.
Wow.
O yüzden galiba B2. Ya abi İngilizce öğretimi kitap almam lazım.
Tabii bir şey diyeceğim. Bana sinir gelmeye başladı.
Çok gerek.
Bu süre bitince bence kapatalım çünkü video bayağı uzun olacak başka türlü.
Kırparsın.
Kıt kıt nereyi kırt?
Kaç dakika oldu ki?
20 saniye sonra 14 dakika olmuş olacak.
Tamam, yeter.
Bence de yeter.
Sonra bir daha çekelim.
Heh, çekeriz. Gelin gelin hadi bitti bitti. <laughs> Gelin gelin hadi bitti. Mükemmel. Bir şey diyeceğim, böyle döne döne mi bitireceğiz? Bu hikayede yanan Elif oldu. Hala bir tane halosu var.
Elif bir dakika. Elif. İngilizce kelime lütfen alabilir miyim?
Ya şu müziği kısın, yemin ederim kapatacağım şimdi videoyu.
Elif bir İngilizce kelime alabilir miyim? Lütfen ama onu söyleme. Başka bir şey.
Hello.
Hayır. Başka bir şey. Uzun kelime, uzun kelime mi kısa kelime mi?
Tamam.
I. Ay.
Household.
He?
Household.
He. Tamam. Kesinlikle anladım. Anladım bu.
Bak yazayım mı? O S home.
Yemin et hiç bilmiyorduk zaten.
Ev soğuk.
Biliyorum bu arada.
Ev soğuk mu?
Household.
Gelmedi ki.
Tamam şu müzik kısın artık, bir çıkış yapalım hadi.
Ben İngilizce'de bir kaldım.
Benim İngilizcem Türkçemden daha iyi.
<laughs> Aynen benim de öyle.
Benimki de öyle.
İngilizceden 96 almıştım bir ara. Ama şey normal devletin sınavlarından 100 alıyorum da işte böyle özel okulun yaptığı sınavlar var işte. Onlardan bir tanesinde 94, gerçi iki tane olmuştu. İkisinden de 94 almıştım. <laughs> Türkçemin ne şeydi? 80 mi neydi? Mükemmel. Bu anımı anlattığım için çok mutluyum şu an.
Birinci ilk sınavda 70'ti, ikinci sınavda
Bu 60 mı?
70'ti, ilk sınavda, ikinci sınavda.
Tamam, hadi kapatış yapıyoruz.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizlere çok seviyorum. Sizlere çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Dön.